Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün YouTube kanalımıza tavukların yumurtlaması için gereken yem tarifini vereceğim. Şimdi gerekenleri direkt size kısa bir şekilde göstereceğim. Arkadaşlar gerekenler şuradaki granül yumurta yemi. Bu mu? Yok, bu besi yemi. Evet, aha bu arkadaşlar. Bu granül yumurta yemidir arkadaşlar. Hemen hızlıca geçiyorum. Bu granül yem yumurta yemi. Bundan bir kilo alın. dört lira. Şimdi besi yemi. Şu da besi yemi. Bak şuradaki besi yemi. Aynen besi yemi. Bir kilo da bundan alın. Bu besi yemi e, kilo almasını sadece kilo aldıkça yumurt, yumurta verimini hızlıca sağlaması için yararlıdır arkadaşlar. Şimdi buğday gerekiyor arkadaşlar. Buğday buldum. Buldum buldum. Buldum arkadaşlar buğday. Bir kilo da bundan alırım. Bu da iki buçuk lira. dört dört sekiz on buçuk liraya size bu tarifi yetebilecek yumurt, yumurtlaması için gereken yem tarifi budur. Hepsini harmanlayın. Bu size en az iki üç hafta gidebilecek bir yem tarifi. Kanala abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı ve bazı çekilişlerde haberdar olmam, olmanız, olmanız için bildirimleri açın. Bütün ailenizin YouTube'undan şey beğeni, yorum, abone falan olun işte. Siz anladınız. Şimdi kapatıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bu üç tarifi kesinlikle yapın. Yumurta yemi, besi yemi, bir de buğday. Hepsini karıştırın, yapın arkadaşlar. Ben gidiyorum. Bay bay. Kendinize iyi yapın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Her annesi babanızdan da abone olup like atmayı unutmayın. Hadi ben gidiyorum. Bay bay.